Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kim daha iyi ev yapacak yarışması, yaratıcı modda tabii ki. Evet Ayşe, bloğunu seç.
Tamam.
Benim bloğum ne olsa? Buz kar blok yok. Hayır hayır hayır. Şöyle şuraya bakalım. Dur, buraya baksak. Aynen. Ben buradan. Beton. Tamam, beton iyi olur. Dur, ben bunu ne ara aldım? Tamam, şuraya bir ev.
Nasıl alıyoruz?
Seç birini. Dur. Şimdi. Şöyle.
Bunu nasıl seçeceğiz? Bunu nasıl seçiyoruz? Ne?
Bloğu mu? X'le.
Ama
Yani çarpıyla.
tamam.
Onunla mı yapacağım? Bro. Bakalım kimin evi daha iyi olacak. Ben çok fazla büyük yapmayacağım. Dikdörtgen. Hoppa. Dur, ben ne yapıyorum? Dur, ben neden içini yapıyordum az önce? Siz de kimin evi daha güzel yorumlara yazacaksınız. Hoppala, ben Ayşe'ninkini görmemem gerekiyor. O da benimkini görmemesi lazım. Dur. Ben cam istiyorum. Hopidik. Şöyle cam. Bu duvarın çok uzun olma sebebi, hani evlerimiz çok katlı yapmak istersek diye.
Ben bir tane daha tatlı olacak biliyor musun benim için?
Çok merak ediyorum Ayşe seninki nasıl olacak. En sonunda birbirimizinkine bakacağız. Siz de ay, küçücük şuradan gördüm. Kırmızı bir şey yapıyor. Seninki ne alemde? İyi gidiyor musun?
Biliyorum.
Ben de mükemmel gidiyorum. İkinci kata başlayacağım.
Ben de başladım bile.
Başladın mı ikinci kata sen? Gerçekten mi?
Baş.
Aa, şurası ikinci kat olacak. Burası ikinci katın zemini. Hoppala.
Ben ev yapmayı bilmiyorum.
İşte Ayşe yapıyorsun çok iyi. Yani herhalde çok iyi. Yani herhalde. Çünkü emin değilim. İstediğim bir tane daha mı seçmek istiyorsun?
Cam, cam.
Almadım.
Hı.
İki kere tıklama. Tıkla, tıkla, tıkla. Ayşe tıkla. Yanındakilerden seçeceksin.
Ama cam.
Tamam aldın. Aldın cam.
Hı.
Gör Ayşe'nin. Tamam. Böyle. Şu ikinci katımız olacak. Biraz daha geniş yapabilirdim duvarı ya. Oo Ayşe'nin. Oo Ayşe. Seninki şekil oluyor gibi. Bakmadım bakmadım. Tamam hemen kısma. Böyle tek zaten amacı cam şey. Cam beton, cam beton. Yani tam cam beton değil ama böyle. Yani iki kat cam, iki kat beton Allah. Ya görmedim, görmedim. Kırmızı şeyler olduğunu görüyorum sadece. Ve burada bir kaplumbağanın olduğunu, hem de üç tane. Hadi hadi. Tamam. Sanırım iyi. Gidiyorum.
Oo, ben üçüncü kata geçtim sen. Ya sen nasıl gidiyor?
Güzel.
Kırmızılı şeyler olduğunu gördüm ama bir kat da cam eklemiştim. Çok merak ediyorum seninkini. Bakalım bittiğinde nasıl olacak. Daha önce sana bir ev yapmıştık, hatırladın mı? Mavi mavi. Ona mı benzeyecek yine? Onun gibi berbat mı olacak? Yoksa efsane mi olacak? Evet. Allah, seninkini görmedim, hayır. Bir kat daha çıkıyorum. Hemen şöyle. Tamam ya, ev yapmak kolay. Ayşe, sen şu an kaçıncı katını yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Bir bak istersen, uç bir.
Gördüm.
Dört mü?
Evet.
Ay Ayşe, dördüncü katını mı yapıyorsun? Merak ettim şimdi. O iskeletler var. Tamamdır. Çatı biraz uğraştıracak gibi duruyor beni. Da çatı yapmasam mı ya? Ayşe, sen çatı yapacak mısın?
Yapacağım.
Hmm. Üç kat, üç kat yeter bana. Ayşe dördüncü kattaymış. Vay. Yo dur. Kaç katlı benimki? Bir, iki, üç, aynen. Üç kat yeter. Ya keşke gündüz olsa. Gece gece ne yaptığımızı bilmiyoruz. Çatı, çatının mantığı çok basit aslında. Allah. Ay örümcek at. Ne yapıyorum ben?
Hadi. Tamam, bu kadar. Vay şey, çıt çıt sesler geliyor. Ne yapıyorsun? Neler ediyorsun? Ya, örümcek adam. Ya örümcek. Lütfen. Evet. Şöyle. Lütfen çekin. Örümcek sen istedin. Neyse dur gitti. Hoppala, çatı yapmanın tekniği ya. Merdiven. Evet. Dur, merdiven için. Şöyle merdiven nerede? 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 Ya ben göremiyorum. Şuraya bakacağım. Ha, burada. Şu. Olur. Dur, hayır. Bu şekilde değil. Nasıl görünür ki bu renk merdivenle? Yok, bu renk olmadı. Kuars merdiven. İki tane al. Hadi. Dur, yok bu olmadı. Tamam. Hepsini böyle. Hoppala.
Bu arada arkadaşlar biz tatile gidiyoruz. O yüzden 5 gün video atamayacağım. Yok ya 6 mıydı? Öyle bir şey video atamayacağım. Bir hafta kadar. Yarından sonraki gün gidiyoruz. Dur. Şöyle ama. Dur hayır. Şöyle. Ya Allah Allah sinirimi bozuyor böyle merdivenler. Oh be sonunda gündüz oluyor. Ama ben tam evimi bitirmişken Ayşe senin ne kadar kaldı bitirmene? Bitti mi?
Yok daha.
Benim ev bitti. Sanırım. Ya siz isteniniz. Nerede? Gel zombicik. Enderman. Elinde kum mu taşıyorsun? Kaçıyor bak. Sen hoba. Ya Enderman. Ya evimi yakacak. Neredesin? Tamam o yanıyor. Yanıyor. Nerede? Yan yan. Ya nerede? Ya bir ölmedi. Enderman. Nerede? Ya bir yere ışınlanıp öldü değil mi?
Oğlum ben bunu yapacağımı tahmin etmiştim zaten. Ya nerede öldü o? Hani öldüğü yerde göz falan olması gerekiyor. Şurada mı öldü desem yok. Burada da ölmedi. Dur ben çok uzaklaşmayacağım. Böyle biraz orman yangını. <laughs> Ayşe bitti mi?
Yok daha.
Ayşe hadi artık.
Ama dur camlarını yapıyorum.
Ayşe bence iyi yapmışsın. Üstünü kapat. Ey, örümcek adam. Dur kendi evimi yakmayacağım. Nerede? Hı, gürz alalım. Hadi bakayım. Şimdi gör. <laughs> Aha, tek öldü ya. Orman yangını. Tamam gelin hadi canavarlar. Hoppala. Hoppa Allah. Ayşe gördüm. Tamam zaten benimki bitmişti ya. Kopya çekmek yasak olduğu için görmemiz yasaktı. Artık bakabilirim. Bakayım bakayım. Güzel. Şuraya cam eklemeyi unutmuşsun.
Nereye?
Buraya. Kaçıyor bak. Hayırdır kaçamazsın benden. Ya bu gürz mü daha iyi? Netherite şey mi ya? Bakalım hemen. Diyor ki birincisine. 8 saldırı hasarı diyor. Gürz. Bu 8, bu da 8. Bu 5. Yok.
Benimki bitti.
Bitti mi? Çatı falan yapacaktım.
Yok yapmak istemedim.
Geliyorum.
Seninkine bakalım.
Oo, Ayşe. Camla bitirmişsin. Bari şurayı bir kapatsaydın. Ya, neyse dur seninkini bozmayayım.
Seninkinin tapı. Dur ben bir tapımı yapacağım.
Evet arkadaşlar hangisi daha güzel? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben ve Ayşe çok merak ediyoruz değil mi?
Dur ben tapı yapacağım diye.
Biliyor musun?
Ben de şöyle iniyorum aşağı. Gerçekten.
Ben de şöyle
Oo, bir maden var. İyi iyi ama dur, ben çok ayrılmayacağım. İnşallah evimin ortasından bir yerden çıkmam. Ne? Dur bir dakika, korktum şimdi, kaybettim. Sanırım evimi. Hadi evimin ortasında çıkmayayım. Oh. Buradan girmiştim. Yok, buradan da girmedim. Nereden girdim? Ben buradan çıktım. Neyse. Evet. Yorumlarınızı sabırla bekliyorum. Abone olup like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bak bu da sana ı ı diyor yani, bunun ben kaplumbağaca biliyorum. Bu demek ki. Ha, abone olup like atın, zil tuşunu açın demek. Sizin için bayılırım diyor. Eğer bunu yaparsanız bayılırım diyor. Ve bayılacak. Bayılıyor, bayılıyor, bayılıyor. Bayıldı bak sizin için. Evet, görüşürüz.